Sana sırtını dönmüş birileri var. Ve bunların arasında bir bağ gibi bir şey var. Sanki böyle bir aile gibi. Aranızda bir kırılma olmuş. Sen de geride bırakmışsın onları.
Falcılık içinde değil mi? Mina. Değişik bir iş.
Bak canım. Açık konuşalım. Bence sen bu işi daha önce yapmamışsın.
Nasıl biri? Kumral diyebilirim.
Kimin taşının altına kurtçuk gelirse onun dileği kabul oluyormuş.
Gelmiş mi seninkilere kurtçuk?
Verir misin lütfen? Bir şartım var.
Neymiş?
Senin ev lazım bana.
Düşündüğün biri var gibi.
Ya.
Ama o kişinin de kafası çok karışık.